Ben geldim. Kiminle mesajlaşıyorsun?
Ay, hocayla mesajlanıyorum da.
Ha.
Onunla mesajlanıyorum.
Ha, tamam. Ama ben parka gitmemizi istiyorum. Yani biraz bu telefona müsaade istiyorum.
Peki, peki, peki.
Ne oldu peki peki peki?
Telefonumu almam lazım. İşlerim var. Sen parkta oyna.
Alamazsın. Alamazsın.
Benim telefonum ver. Hı?
Ama ben seninle parka gitmek istiyorum.
Tamam, zaten sadece cebimde kalacak. Sadece cebimde kalacak.
Aa, tamam be. Aa, telefonunu almasaydın da olurdu.
Tamam, gidelim.
Hadi gidelim. Ah! Ay taşa takıldım ya.
Takıldıysan takıldım artık. Maalesef işlerim var.
Acaba bu kız beni neden hiç uzak takmıyor ya? Uf, gene onunla mesajlaşıyor. Uf, ne yapacağım ben bu kızla? Of, sen çok sıkıcısın ya. Ben gidiyorum.
Git. Tamam. Ya! Mesaj atıyorum ona.
Tamam. Of.
Uzun bir mesaj.
Ne?
Tamam, biraz uzun bir mesaj atıyorum.
Ha.
Tövbe tövbe yarabbim ya Resulallah.
Sen her zaman bir telefon eline alıp şey yapıyorsun.
Ah, ya gelmeyeceğim.
Gel şimdi. Ben sana gösteririm.
Hayır, gelmeyeceğim.
<laughs> Benim evime geldik.
Of, çok canım sıkıldı ya.
Benim evime geldik. Ben şimdi sana gösteririm. Ne? Kulaklarım yanlış mı duydu? Sen telefonu bıraktın.
Evet.
Hı. Ay şükür ya.
Ya.
Şimdi boşuna yol buraya geldik. Tekrar parka gidelim ya. Evde sana bir şey yapacaktım ama.
O parkta da benim canım sıkılıyor. Benim parkta da canım sıkılıyor. Telefona bakıyor.
Ha. O zaman oraya gitmeyelim. O zaman muhabbet edelim. Ee, nasıl geçiyor günlerin?
İyi, seninle geçiyor. Başka neyle geçecek? Çünkü biz aynı evde kalıyoruz ve kardeşiz.
Evet. Ee, ne yapacağız? Tövbe yarabbim.
Ne oldu ya?
Neden tekrar alıyorsun?
Kızım canım sıkıldı. Aa, kızım bak sen benimle şey...
O zaman gel, gelelim odamıza film çekelim ya. Şimdi senden bunu
Dur tamam, sileyim bir mesajı.
Aman şunu yapamadım be. Ah. Dur. Neydi bu? Eh, saçma sapan bir videolar sileceğim de.
Of, hala, hala peşi video. Mesajlaşmalar ya. Verir misin?
Tamam, sileyim. Tamam, sildim. Allah'ım ya Rabbim, film çekmek için yapıyorum bunları. Tövbe tövbe.
Şu an filme başlamadık. Sen deli misin?
Tamam, şimdi filme başlıyoruz.
Tamam tamam, ben senden film de istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum.
Ne oldu ki? Neyse. Canım sıkıldı, yine kitap okuyacağım.
Bir bile okuyabilir misin? Kitap kuralını gördüm de.
Of of, tamam. En sona alayım bari. Bir varmış.
Yok yok, senin kaldığın yerden okuyalım. Bakalım kaçıncı sayfadasın?
Hmm.
yüz on beşte misin sen?
Hmm. Bir varmış, bir yokmuş.
Ne çabuk.
Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir tane bir Pamuk Prenses varmış.
Of, Pamuk Prenses masalını hiç sevmiyorum.
Onun annesi vardı ve o kızı da karnındaydı. Annesi bir dilek tuttu ve onun dilekleri oldu.
Susadım, benimle gelebilir misin?
Tövbe tövbe yarabbim.
Hadi gel.
İyi tamam.
Ay, çok güzel istiyor suyumu. Kız neden her zaman eline telefon alıyor ya?
Ne oldu?
Ver şunu.
Ne yapıyorsun sen? Ver bakayım.
Vermem.
Onunla benim işlerim var.
Neymiş işlerin, öyle söyle öyle veririm.
Of, benim canlı dersli, canlı derslere katılmam lazım.
Canlı dersini yaptıktan sonra hemen parka gidiyoruz. Al şunu. Daha da fazla sinirimi bozma.
Of, tamam. Zaten İngilizce dersi var. O uzun bir ders.
Of, keşke vermeseydim.
Evet öğretmenim.
Ay.
Şenliği kuracağız. Hmm. Ha, bu, bu sayfayı yapacağız.
Of. Ben gidiyorum ya.
Tamam.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde.
Ben şimdi sana yapacağımı bilirim.
Hey, öğretmenim. Bir dakika. Ya, canlı derse katıldım. Dur bir dakika. Öğretmenim beni görüyor musunuz? Hep ben senin yüzünden göremiyorum öğretmeni.
Hmm. Sadece elinden telefon almak istedim.
Öğretmenim neyse ileride göreceğim.
O da olmadı.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir tane bir pamuk. Öğretmenim yeter artık, canlı dersim bitsin ya. Hep telefona bakınıyorum zaten. Masal bu, bu kadar olabilir mi?
Olabilir.
Tamam. Evet, sonunda bitti canlı dersim. Neyse ben de kitap okuyayım.
Kitap mı okuyorsun tekrar?
Evet.
Canlı dersin bitti mi? Bitti. Ben de e, sen canlı dersini yaparken biraz dışarı çıktım, gezindim dışarıda.
Hmm, tamam. O zaman biz parka gidelim. Hem telefonumu da alma.
Olur.
İstersen de masal okuyabilirim sana evin içinde.
Yok yok, biz dışarı çıkalım. Hadi gel.
Ben kitabı da alayım.
Tamam.
Hı hı. Hadi gidelim. Hadi gel, çok yavaşsın.
Tamam.
Dur bir dakika, bir dakika. Ben anahtarımı unuttum. Alıp geliyorum.
Acaba neden anahtarı alıyor? Çünkü kapı açıktı. Ha, dışarıdaki kapıyı diyor. Anladım.
Dur. Ya bir şey söyleyeyim mi? Benim gene çok canım sıkıldı. Hem kitaptan başka bir şey yok ki. Başka bir şeyler de alsaydım keşke. Yapacak bir şey yok. Parkta gezineceğiz.
Daha dışarı çıkmadık ki, istediğini alabilirsin.
Vallahi mı? Mesela oyumu alayım ve tabletimi alayım. Oradan bir şeyler okurum. Tamam mı?
Sadece bu, bu kitabı almana gerek yok. İstediğini alabilirsin.
Hayır, ben, ben bunu da seviyorum. Bu benim en sevdiğim kitap çünkü.
Tamam.
Hmm, canım benim.